Tevbe elli bir Kırık Meal. Kul Habibim söyle, ne söyle? La yusibe erişemez kime, na bize, illa ma ancak o şeyler müstesna ki ketebe yazdı kim Allahu Allah kim için, lena bizim için, huve ancak o kimdir? Mevlana bizim Mevlamızdır. Ve alallahi ancak Allah'a fel yetevekkel tevekkül etsin kim? El mu'minun mümin kimseler. Kul la yusibana illa ma keteballahu lena huve mevlana ve alallahi fel yetevekkelil mu'minun. Habibim de ki Allah'ın bizim için yazmış olduğu ve takdir buyurduğu ya yardım ve zafer ya da şehitlik ve ebedi nimetlere mazhariyet gibi şeylerden başkası bize asla erişemez. Bizim Mevlamız, yardımcımız ve yöneticimiz ancak O'dur. İnananlar ancak Allah'a tevekkül etsinler ve her konuda yalnız O'na güvenip tüm işlerini sadece O'na ısmarlasınlar.